Bugün Alioğlu Peynircilik'teyiz. Doğallığın, kalitenin tek adresi olan Alioğlu Peynircilik. Kars Karakovan balı, Kars'ın yüksek yaylalarında yetişen bir baldır. Kafkas ırkı arılarının yaptığı bir baldır. Herhangi bir petek ya da fabrikasyon mum içinde yok bunun. Tamamen doğal. Mumunu da balını da arı bir sezonda kendisi tamamlıyor. Şeker hiç yok denilecek kadar azdır. Kars kazımız var burada. Şöyle Çıldır'ın köylerinden toplanmış leğen kadar bir kaz. Şöyle ortalama 3,5 kilo gelen bir kazdır. Köy kazı. Asıl lezzeti kazda bunda bulursunuz. Köy kazında. Dışarının kazları yani bu kazın yanından bile geçemez. Aynı lezzeti asla alamazsınız o kazda. Ortalama 3-3,5 kilo geliyor. Kaldırırken bile zorlanıyorum ben.
Güncel fiyatları ne kadar?
Güncel fiyatı kaz şu anda şu gördüğünüz köy kazı 4000 TL'dir. Tabi dışarının çiftlik kazlarıyla kıyaslandığında pahalı gelebilir ama dışarının çiftlik kazları bu tadı vermez. Fiyatı da zaten bunun yarısı kadardır. 2000 TL çiftlik kazları, bu 4000 TL.
Yani ortalama kilosu neye gelmiş oluyor?
Ortalama kilosu 1300'e falan geliyor bu kaz. Göbek kaşarlarımız Kars Alioğlu. Kaşarın orta kısmıdır. Yağlı kısmıdır. Nasıl bir karpuzun kavunun ortası lezzetli olur ya, bu da kaşarın orta kısmıdır. Çocuklar bunu çerez gibi yer, asla rahatsız etmez. Hem tostluk hem kahvaltılık bir üründür. Genelde çok sattığımız ürünlerden bir tanesidir bu da.
Kilogram fiyatı.
Kilogram fiyatı şu anda 275 TL'dir. Zamsız haliyle.
Göbek kaşar.
Göbek kaşarı 275 TL net bir kilogram.
Evet, eski kaşar.
Bu da eski kaşarlarımızın 1 kiloluk dilimlenmiş şeklinde olanıdır. Bir tekeri ortalama 12 kilo 13 kilo arası geliyor. Bu teker ortalama 1 yıl 1,5 yıl arası soğuk hava depolarında bekledikten sonra şöyle temizlenerek dışı özel vakum yapıyoruz. Şilink vakum yapıyoruz. Bu şekilde dolabınızda 6 ay kadar kalır. Hiçbir sorun olmaz. Tadı, tuzu, lezzeti her şey birinci sınıftır.
Kilosu.
Kilosu 300 TL'dir şu anlık eski kaşar.
Kavurmanız var yine.
Kavurmamız da kendi üretimimiz. Biz %100 dana kavurmadır.
Dana kavurma.
Biliyorsun abi, biz aynı zamanda hayvancılık işiyle uğraşıyoruz. Burada kendi hayvanlarımızı kesime veriyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Güvenerek yiyen alabilir. Her zaman kefiliyiz kavurmanın. Alioğlu peynirdir. Markası da üstünde. Kendi kavurmamız. Herkes güvenerek alabilir. Kilogram fiyatı da 900 TL kavurmanın.
400 TL.
Aynen. Şöyle Kars eriştesi. Kars'ımızın kışın vazgeçilmez makarnası diyelim biz buna. Kışın herkesin sofralarında pişen eriştedir.